Bir varmış, bir yokmuş. Çiçeklerin dans ettiği, kelebeklerin rüya gibi uçtuğu yemyeşil bir bahçede minik mi minik, kırmızı benekli bir uğur böceği yaşarmış. Adı Lili'ymiş. Bir sabah sıcacık güneş yapraklara vururken Lili kanatlarını gerip esneyerek uyanmış. Gülümsemiş gökyüzüne bakıp "Bugün çok güzel bir gün olacak" demiş. Tam o sırada gökyüzünden minicik, ışıl ışıl bir şey düşmüş. Sanki bir yıldız yere inmiş gibiymiş. Bu, geceleri parlayan çok özel bir dilek tanesiymiş. Lili, gözleri kocaman açılmış halde parlayan bu mucizeye doğru kanat çırpmış. Ama tam Lili parmağını uzatacakken bir anda esen hafif bir rüzgar taneyi havalandırıp çiçeklerin arasına savurmuş. Dilek tanesi gözden kaybolmuş, Lili ise biraz üzülmüş. Ama hemen sonra gözleri parlamış. O halde onu bulmak için bir maceraya çıkmalıyım, demiş. Toprağın içine uzanan küçük bir tünelde Lili horul horul uyuyan koca bir solucanla karşılaşmış. "Merhaba, affedersin," diye fısıldamış. Solucan uykulu gözlerle bakmış ve sonra yukarıya işaret etmiş. "Parlayan bir şey geçti ama uykumdan uyandırdı doğrusu," demiş. Lili tekrar gökyüzüne yükselmiş ve yemyeşil yosunlarla kaplı küçük bir göletin kenarına varmış. Göletin tam ortasında hafifçe parlayan bir şey varmış. "Belki de dilek tanesi oradadır," demiş ve kanatlarını çırparak suyun üstünde süzülmeye başlamış. Göletin ortasında büyük bir nilüfer yaprağının üstünde oturan kurbağa kral gülümseyerek Lili'ye bakmış. Başında küçücük bir altın taç, elinde sihirli bir asa varmış. Lili dileğini anlatmış. Kurbağa kral düşünmüş, sonra parmağıyla uzakları göstermiş. "Sanırım onu bir sincap aldı," demiş. Lili hızla göğe yükselmiş, rüzgarla yarışarak büyük meşe ağaçlarının tepelerine doğru uçmuş. Yapraklar arasında sincap yuvasını aramış. "Seni bulacağım dilek tanesi," demiş içinden. Sincap minik dilek tanesiyle oyun oynuyormuş. Gülüp zıplıyor, parlayan taneyi döndürüp dans ettiriyormuş. Lili onu nazikçe uyarmış. "Bu senin değil, gökyüzüne geri dönmeli." Sincap önce üzülmüş, sonra başını sallayıp taneyi Lili'ye uzatmış. Lili dilek tanesini iki kanadının arasına alıp göğe doğru bırakmış. Tanecik parıldayarak yükselmiş ve gece göğüne karışmış. Gökyüzünde kocaman bir yıldız gibi göz kırpmış. O gece Lili yine yaprağının üstüne dönmüş. Ay ışığı yaprağa yumuşakça vurmuş, çiçekler hafifçe sallanmış. Lili gözlerini kapamış, yüzünde huzurlu bir gülümsemeyle rüyalar diyarına dalmış. Uyumadan önce de siz çocuklara kocaman öpücükler göndermiş. İyi geceler çocuklar.